Ya gönlümüz Allah'ın nuruyla dolar, imanla dolar, aşkla, muhabbetle, ilimle, marifetle dolar. Allah tecelli eder, Allah'ın isimlerinin, güzelliğinin tecellisi tecelli eder. Hazreti insan oluruz ya da bir de bakarsın, nefis şeytanla işbirliği yapmış, kafir olmuş, müşrik olmuş, münafık olmuş, fasık olmuş, içi küfürle dolmuş, şirkle dolmuş, kibirle dolmuş, riyayla, hasetle dolmuş, karanlıkla, zulümle, zulümatla dolmuş, cehennem olmuş. Zahiri bakın, bakınca ikisi de insan gibi görünüyor. Biri cennet, biri cehennem. Biri Allah'ın güzelliğiyle güzel olmuş, azim bir ahlaka sahip, rahmete sahip, muhabbete sahip, affa, mağfirete sahip, nimete, ikrama sahip. Ötekine bakıyorsun, tam tersidir. Ama zahiri olarak ikisi insan gibi görünüyor. Allah katında bu böyledir. Melekler bakınca öyle görür. Görenler bakınca da öyle görüyor. Kıyamet günü onun için kaybedenler ne derler? Keşke toprak olsaydık. Keşke yok olsaydık. Allah ne buyuruyor? Bugün bir kere yok olmayı istemeyin. Tekrar tekrar yok olmayı isteyin. Size verdiğim o şerefi kaybettiniz. Nimeti kaybettiniz. İnsan olmayı kaybettiniz. Şeytanla beraber olmayı tercih edip onun verdiği vesvesenin peşinden gittiniz. Sizi nura davet eden, rahmete davet eden Rabbinizi dinlemediniz. Sizi karanlığa, ateşe davet eden şeytanın peşinden gittiniz. Rabbinizi dinlemediniz. Rabbinizin vahyine kulak vermediniz. Rabbinizi görmeye, şehadet etmeye yanaşmadınız. Gözünüzü kapattınız. Onu dinlemeye de tahammül etmediniz. Kimi dinlediniz? Kendi ilahınızı dinlediniz. Nefis ilahınızı dinlediniz. Onun için Allah bir konuda bir şey söylemişse, orada müminler fikir beyan etmez. Onun bir fikri olmaz. Gönlünde hiçbir ağırlık hissetmeden kabul eder. Mesela görüyoruz, kendini böyle veli zannediyor, alim zannediyor, kendini böyle, kendine isim tabii de, isim de veriyor.
En önde zannediyor, dinin sahibi zannediyor. Allah böyle buyurmuş diyorsun ama diyor, iman etmemiş. Hiç iman etmemiş. İşine gelene iman ediyor, onu kabul ediyor, gelmeyeni kabul etmiyor. Nefsine dokunanı kabul etmiyor. Nefsinin kabul etmediğini Allah söylemiş de yine kabul etmiyor. Çünkü nefsi diyor ki ben bunu kabul etmiyorum. Senin ilahın benim diyor. Yani ben sana taviz veriyorum, hadi. Sen ben Müslümansın dedim, kabul ettim. Hadi şunu kabul ettim, bunu kabul ettim. Ama mesela şunu kabul etmiyorum. Senin ilahın benim diyor. Herhangi bir konuda bir ayet varsa ve sen onu kabul etmiyorsan, bil ki işin bitmiştir. Asla gönlüne böyle bir şeyi yaklaştırmaman lazım. Allah demişse iman ettim. Gerekeni yapacağım. Bütün dünya buna itiraz da etse yine yapacağım. Hiç kimse kabul etmese yine yapacağım. Rabbim öyle emretmiş. Birileri kalkıp bizi emredebilir. Mesela ben senin Allah'ı zikretmeni kabul edemiyorum. Kabul edecek miyiz onu? Senin namaz kılmanı kabul etmiyorum. Senin iyilik yapmanı kabul etmiyor. Kabul etsek ne olur? Onun kulü olmuş oluruz. Onun için Allah yolunda yürürken Allah ne dediyse o doğrudur, o haktır, o güzeldir. Kim bunun tersine bir şey söylerse o köpekten daha aşağıdır. Ha köpek havlamış, ha o söylemiş. Hiç fark etmez. Köpeğin havlaması onun söylemesinden bizim için daha değerlidir. O isterse en yakınımız olsun.